Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FLYZONE vlog çekiyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Burada arkadaşlarım var.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi otobüse gideceğiz arkadaşlar. Şu an okulda bekliyoruz. O yüzden şu an kapatıyorum.
Ben uçarak gideceğiz sanıyordum.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar şu an otobüsteyiz.
İşte.
Biz şimdi otobüsten indik. Ee, hava çok güzel ama böyle cıvıl cıvıl. Ve Erva da burada. Şimdi gireceğiz arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ben bu Flyzone'un bu üçüncü gelişim. Gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Size çekebildiğim kadar çekebileceğim zaten. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar şimdi giriyoruz A V M'ye. Çıkın. Oo! Arkadaşlar FLYZONE, Flyzone'a geldik. Oo geldik.
Hadi git gidelim. Ya Bartu Bartu. Ben varım burada. Ya biz varız burada, gitsin ya.
Arkadaşlar şimdi biz gideceğiz, bize çorap falan verecekler. O zaman açarım size. Bye. Kaydıraklar var. Şimdi gidiyoruz, o yüzden şu an kapatıyoruz. Bye. Arkadaşlar şimdi buradaki iplere çıkıyoruz.
Arkadaşlar çıkmayalım.
Ben çıkacağım kanka, o üstte çıkacağım. Çok merak ediyorum. Şimdi böyle üstten böyle çıkacağız. Çok merak ediyorum. Oha ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ölüyordum. Çok şey. Arkadaşlar aşırı değişik şu an. Şu an aşırı yani. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Ben size yukarıda tekrar açarım. Arkadaşlar yukarısı böyle de ben tabii çıkamıyorum. Böyle. Şimdi bakın. Huu! Heh. Hadi atla kanka. Erva atlıyor. Bakar mısınız? Az önce çok fena düştüm. Pardon, geçebilir miyim? Bismillah. Oo, düştüm. Arkadaşlar böyle bir yer. Şimdi.
Bence şuradan inelim, gel.
Kanka tamam, oradan inek. Hayır şu boşluktan inelim. Aşağıya iniyoruz oradan. Tamam hadi iniyoruz arkadaşlar biz. İniyorum ben de. Erva indi kanka arkadaş. Ben de iniyorum ve burada bir kaydırak karşılıyor. Erva in hadi. Kanka. O ay kanka in. Oha ben buradan nasıl ineceğim? Kanka! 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 Şunu tutsana. Pardon, kim var orada? Arkadaşlar ineceğim. İnmeye çalışıyorum. Bu arada benim çoraplarımın e, siyahlığı. Arkadaşlar şimdi buna biniyorum. Böyle bir şey. Bunu bilmiyorum. Ölüyorum ama. Erva orada takılıyor. Ben de burada. Bismillah. Ah. Bindim. Bindim. Yardım edin.
Çok iyi. İnme zamanı. İndik arkadaşlar böyle. Birazdan da büyük kaydıraklara ve şeye gideceğiz. Tramboline gideceğiz. Şimdi şeye gidiyoruz. Ee, şey, abi buraya çıkabiliyor muyuz? Ben buradan atlayacağım arkadaşlar. Böyle bir yerden. Tamam. Şimdi boks yapacağız. Erva da orada. Çok heyecanlıyım. Bakalım kim kazanacak? Bence ben kazanırım. Arkadaşlar biz buraya geçen sene de gelmiştik. Gösterdiğim size ilk başta kaydıraklardan kaymıştım. Şu an o videoyu buraya koyuyorum. Gerçekten çok komik, hemen izleyin. Biz de o sırada şimdi kaydıraktan kayacağız. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Çoğu şeye bindik. Sadece birkaç şeye binmedik. Onları da zaten binip hallederiz arkadaşlar. O yüzden şu an kapatıyorum. Ben gidiyorum. İki, bir. Allah. Aa! Oha! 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 Allahu Ekber. Wow! Wow! Çok güzel. Güzel. Kanka burası çok kaydı. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Kanka koş. Kızak ama çok ağır. Böyle kalın bir şey. Kanka dur.
Nasıl durmam gerek?
Arkadaşlar böyle normal duracağız işte. Hazır mısın?
Evet.
Hadi. İki. Kayıyorum. Üç. İki. Oha! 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 Çok hızlı. Oo, oo, çok iyi. Arkadaşlar kaydırak çok iyiydi. Ve şimdi de bunun farklısına biniyorum. Kanka gelsene. Evet arkadaşlar şimdi buraya geldik böyle. Bu sefer de farklısını. Farklı yere de Erva nerede? Burada farklı yere geldik. Tamam arkadaşlar şimdi biz biraz foto çekilelim. Arkadaşlar burası çok güzel. Arkadaşlar burada backrooms gibi bir yer var. Çok güzel. Ne yapıyorsun? Beraber aynı anda çekelim. Arkadaşlar çok iyi. Erva şimdi buradan yapıyor. Kanka çok iyi. Kanka gelsene beraber şey yapalım.
Oyna. Kanka sen de buraya gel. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Gel gel sen işte. Gel beraber tut elimi. Hayır, tamam. Elimi tut. Ay kanka çok saçma.
Arkadaşlar burada parkur yapmayı denedim ama gördüğünüz gibi geçemedim. Gerçekten orada asılı kaldım ama sonunda gerçekten de düştüm arkadaşlar. Yani görüyorsunuz oraya tutunmaya çalışıyorum ama maalesef tutunamıyorum.
Kayıyoruz arkadaşlar. Yeah! Çok heyecanlıyım. Tekrar kayıyoruz. Gerçekten ama çok böyle hızlı kayıyor. Erva da gidiyor. Yetişmeye çalışıyorum. kırk beş dakikamız kalmış. kırk beş dakika sonra buradan çıkacağız. Yemek yiyeceğiz. Yani videomuzun da yani hemen hemen sonuna da gelmiş bulunmaktayız. Hemen hemen ama. Çok da değil. Şimdi koş running. Yerler tok tok gidiyor. Sonra yemek yiyeceğiz işte. Sonra artık döneceğiz ama yani çok yani ben böyle mesela atıyorum bir şey yapıyoruz ya. O bitiyor, çok üzülüyorum. Keşke başa dönsek diyorum. Ama yapacak bir şey yok yani. Ama eğlendim yani. Ha, ben kaydıraktaki videomu koyarım buraya şimdi. Şimdi ben şimdi çıkayım öyle, hadi bay. Ben gidiyorum. Hazır mısın kanka? Gidiyoruz. İki, üç, bismillah. Aa! Çok iyi. Oo, oha, uçuyorum. Aa, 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 uçuyorum.
Ben de bir sürpriz yapmıyorum.
<laughs> Oo, ay çok iyi. Tekrar kayalım mı? Çok iyi arkadaşlar. Oo çok iyi. Biz bu şey ipli yere tekrar geldik. Çok güzel, o yüzden Erva geliyorum. Şimdi tekrar şey yapayım. Bu çoraplarıma kusura bakmayın. Kayamadım. Tekrar kayıyorum. Geliyorum. Ah. Severler. Arkadaşlar yukarı çıkacağız. Tekrar o yüzden şu an çekemiyorum. Çünkü az önce de çekmiştim. Şu an görüşürüz. Aa, aa Cemile. YouTube kanalına
Klip çıkaracağım. Çık. Çık takla atacağım. Çık.
Kanka bir harbiden çık. Arkadaşlar Bartu zıplıyor.
Olmadı, dur dur. Dur dur.
Bartu için bir like.
Atamıyorum bir saniye.
Like istesene.
Orada ne güzel attım.
Çıkma önümden. Like
Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Oha kanka. Evet, Fly Zone'umuz bitti. Şimdi yemek yemeye geldik. Melisa da burada. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. McDonald's yiyeceğiz. Ee, şimdi biz yiyeceğiz. Ben o zaman yemekleri aldığımızı açayım. Çünkü şu an çok kalabalık. Öptüm, bay bay. Toy Shop'tayız arkadaşlar. Milkshake aldım. Yemeğimi çekeceğim yerken çekemedim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Milkshake aldım. Simya.
Ben koşun.
Şeker alalım mı?
Numarayı söyledik ya, ne aldığımızı gösteriyor mu?
Ne alacaksın kanka? Bilmem. Göz olsun. Birazdan bir beş dakika falan kaldı. Biz o sırada D N R'dayız. Kitap bakıyoruz.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Ee, sen kimsin? Ha, Simay da burada arkadaşlar. D N R'dayız. Sen, sen ne yapıyorsun burada?
dört dakika kaldı bakın. dört dakika mı?
Aa, ben şimdi panik olurum. Arkadaşlar otobüse yetişmemiz lazım. Bay bay.
Ya sen.
Arkadaşlar biz artık dönüyoruz ve çok sıcak. Şimdi e, ben Burger King'den yemek yedim. Ve ne aldım? Biri, E, evet, ikimizinki de aynı, böyle aldık.
Ben de aldım.
Bunlardan aldık.
Bir saniye göstereceğim.
Öyle. Şimdi artık eve dönüyoruz. Yani okula dönüyoruz. Okuldan annem alacak.
Bakalım bakalım.
Bunda fotoğraf çekeceğim. Ee, çok tatlılar. Squishy bunlar bu arada arkadaşlar. Şimdi gerçekten çok sıcak ve çok yorulduk. O yüzden artık ben burada e, kapatıyorum. Videonun kapanışını ya evde yaparım ya da e, birazdan belki yaparım. O yüzden bay bay. Arkadaşlar e, artık FLYZONE vlogumun sonuna geldim. E, şimdi biz e, Eylül'ün arkadaşına geldik. Şimdi artık ben videoyu kapatıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.